Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz motosikleti emanet vermek. Şimdi motosikleti emanet vermek iki türe ayırabiliriz kısacası. Bir uzun süreli işte bir gün, iki gün veya bir hafta. Hani bir hafta alan bile gördüm ben. Ya da işte şöyle bir tur, şuradan şöyle bir dönüp geleyim tarzında bir istemek var. Emanet vermek var. Şimdi bunlar ikisi ayrı. Ben bugün bir tur emanet verelim diyenden başlayacağım. Eğer biz motosikleti güvenip size veriyorsak, yani motosiklet öyle araba gibi verilmez aslında çünkü kullanması çok daha zordur. Ama diyelim ki verdik. Şimdi ne yapmalısınız? Ahlaki kurallar var arkadaşlar. Şimdi motosikleti aldınız. Öncelikle sahibinin gözünün önünden ayrılmamalısınız. Yani ben bu motosikleti alıp şöyle iki sokak, iki cadde, üç cadde oradan bir dönüp gelim olmamalı. Yani bu bence sahibine yapılan bir ayıp. Gözünün önünde olması her zaman en sağlıklısı. Çünkü nasıl kullandığınızı az çok biliyoruz. Adamın benzin kapağı açık. Hani hepimiz öyle böyle şu an olduğu gibi sakin giden birisi değiliz. En azından benim arkadaşlarım öyle. Şimdi o yüzden öncelikle bu yazılı olmayan bence ahlaki bir kural diye düşünüyorum. Sahibinin önünden ayrılmamalısınız. Onunla beraber belki ona motosikletinizi verdiyseniz şöyle beraber birlikte gezebilirsiniz. O ayrı. Ama mesela dururken kanka şu motoru bir versene bir deneyeyim şurada dediğin zaman o sahibinin görebileceği bir yerden dönmeniz en sağlıklı doğru olanı. Yani sahibinin görmesi, onun içini rahat etmesi her zaman iyidir. Bu konuyla alakalı bir anım var. Anı değil aslında yani anlatılmaya değmez belki ama üst mahallede bir motorcu vardı. Bir tanıdığımın tanıdığı vasıtasıyla gittim, hani ufak tefek şeyler olduğu zaman ona yaptırırım vesaire. Ben de o zamanlar 1200 GS vardı. Eski motor. Adam da ben bunların hayranıyım, şöyle seviyorum, böyle seviyorum. İşte tamam abi dedim. Bir tur istedi. Verdim. Sıkıntı yok yani, malımı çekinmem. Verdim. Hani adamı adam akıllı tanımıyorum bile. Usta diye motorumu verecek değilim bu arada. Adamla çünkü çok acayip bir samimiyetimiz yok. Yani usta diyor o. Yani ustaların hepsi iyi kullanıyor, şöyle yapıyor, öyle bir algı varsa arkadaşlar onları bir kenara at. Adam girmeye çalışıyor işte. Yavaşça bırak girsin. Sağ sinyalini vermiş. Her neyse işte ustaya verdim. Abi adam 5 dakika boyunca yok. Hani aldı gözümün önünden gitti artık hani. Şimdi adap diye bir şey var. Güvenip motosikletini vermişsin. İşte tanıdığın tanıdığı diye normalde olsa vermem. Adama güvenip motosikletini vermişsin. Adam 5 dakika boyunca yok. Ulan diyorum hani şimdi düşürebilir, edebilir. Bu ihtimaller var. Hani adamın dükkanı tamam belli ama düşürdüğü zaman mırın kırın yapar. Yok şöyle yok böyle. Ben sevmem. Bir de nasıl kullanıyor görmüyorsun ki. Adam belki umursamadan vites atıyor. Red line'a sokuyor, yanlıyor. Motosikletler artık ucuz bir şeyler değil. Özellikle büyük motosikletlerin parçaları acayip pahalı. Bakımları nispeten ufak motosikletlere göre aynı sayılabilir. Hani 2 litre yağ fazla alıyorsundur. Yağ filtresine 100 lira fazla veriyorsundur. Ama sonuçta bir parça almak istediğin zaman gidip de 250 cc ile 1000 cc'nin parçası aynı değil. Ağır bakımları falan karıştırmıyorum. Yani şimdi o konular ayrı. Her neyse adam gelmedi, gelmedi, gelmedi. En sonunda geldi, teşekkür ederim dedi. Şimdi abicim sana güvenip motosikleti vermişim. Tamam o belki GS'i Böyle ara yerlerde bir tur atarak anlayamazsın. Ama motosiklet senin değil yani. Kendininmiş gibi öyle 5-10 dakika boyunca gelmemezlik yapamazsın. Anladın mı? En kötü bir mahalle arkadan dönüp gelirsin. Sonra bırakırsa teşekkür ederim dersin. Zaten samimiyetimiz o kadar fazla yok. Ben sana yine güvenip vermişim. Ki ben izin alınmadan motosikletin üstüne oturulmasına da karşıyım. Belki samimiyetimiz var. Yani samimiyetimiz yoksa, samimiyetimiz varsa adam 2 dakika alıp otursun, ne olacak, ondan mı gocunacağım? Ama samimiyetimiz yoksa önce bir izin istersin, oturabilir miyim diye. Kontağı bir açarsın, bir bakarsın. İzin istemiyorsan yani birazcık bu anladınız siz. Hani şimdi küfürlü konuşmayayım. Ağzım bozuktur biraz. Şimdi birinci konu böyle ufak bir anım vardı. Başka anılarım da var tabii. Şu an onları anlatmaya gerek yok. Yani mantığı anladınız. İkincisi klasik BMW'ci. Vallahi bak gram şaşırtmıyor ya. En soldan en sağa nasıl geçtin sen orada ya? R25'lere ben bir şey demiyorum. <laughs> Sağa geçecektim, direkt sola atladı. Yol verdi sanırım, bilmiyorum artık. Şimdi ikinci olarak motosiklete emanet alıyorsun, ona göre kullanmalı. Abi bazen görüyorum olduğu yerde redline'e sokanlar var. Şimdi siz kendi motosikletinizi öyle kullanıyor olabilirsiniz. Ama emanet motorda da yani gidip de olduğu yerde redline yapmazsın ki ben mesela bu 12.000 devir çeviriyor. 4 veya 6.000'den kendi motosikletim için örnek vereyim. Emanet aldığım bir motosiklet olsun bu. 4 veya 6.000'i geçmem. Ara gaz vereceksem. Yani öyle gidip de 8.000 devire 10.000 devire hayatta getirmem. Emanet motor. Bu tabi biraz samimiyetinizle alakalı. Ben duran yerde redline belki zararlı belki zararlı değil, hiçbir fikrim yok. Benim için ben zararlı gözüyle baktığım için yapmama taraftarıyım. Yani motosiklet emanet alıyorsanız ona göre kullanmalısınız. Test motosikletleri bu konuya dahil değil. Test motosikletleri zaten o iş için var. Ne yapıyorsanız yapın. Ben test motosikletlerini gayet zorlarım. Redline'e de sokarım. Olduğu yerde sokmuyorum gerçi ama redline'e normalde sokuyorum. Emanet motosiklette redline'e fazla sokmamayı tercih ediyorum ama bazen de denemek gerekiyor. Eğer arkadaşla samimiysem ki Kaan buradan bana BR250'sini vermişti. Ufak bir deneme yapmışım onunla. Şu kadar. Samimiyetinize göre zorlayabilirsiniz motosikleti. Ama yani çok samimi olmadığınız birisiyle gidip de emanet motosikletiyle redline'e sokup hafif teker yapmak, işte kaydırmak, kaydırmak biraz ahlak dışı kalıyor. Ama mesela ben motosikletimi emanet verdiğim birisine gram gocunmam. Yani mesela Ömer teker yapmış benim motosikletle. Hiç üzülmedim. Yani üzülmem. Niye? Motosiklet abi. Dostluklar daha önemli diye düşünüyorum. Bir Mecidiyeköy trafiği. Acemi sanki biraz. Umarım başına bir şey gelmez. Eğitim alın arkadaşlar. Eğitim önemli. Eğitim almasanız dahi kendinizi geliştirin. Belki eğitime verecek bir paranız olmayabilir. Anlıyorum. Ben mesela eğitim alamamış. Maddi imkanlardan alıyor. Belki şu an altında pahalı bir motosiklet var. Ama ilk başladığım zamanlar bu yoktu. Mesela şu hareketi yapması motosikletine hakim değil bana kalırsa. Bak mesela ben şu an ayaklarımı yere koymadan debriyaja da hakim değil. Buradan bunu da anlayabiliyoruz. Ben ne anlatıyordum ya? Bak mesela bu araç büyük araç olsaydı o Y'yi görmeyecek. Emanet aldığınız motosikletlerin canını çıkartmayın. Test motosikletleri bu konuya dahil değil. Onların ırzına geçebilirsiniz. Yani ben çok severim test motosikleti kullanmayı. Ya motosiklet kullanmak gerçekten bir sanat. Bazı eğitmenler iyi sürüş bir sanattır diyor.
Katılıyorum. Bir de şimdi uzun süreli emanet vermek var. Üçüncü konu, onu anlatayım. Uzun süreli emanet vermeyi hiç yaşamadım. Ama bir günlüğüne arkadaşlarımdan motosikletini istediğim oldu. Yani çok zor durumdaydım. Kendi motosikletim arızalıydı. Ufak motosikletle 70-80 kilometre yol yapmam gerekiyordu. İki kişi. Acil bir durumdu. Müsaitliği olan olmadı. Canları sağ olsun. Almamam daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ufak motosikletle biliyorsunuzdur, ikinci motosikletim Spontini ile 70 veya 90 kilometre yol yaptım. Git gel 140 kilometre yapıyor. Tam emin değilim kilometreden. İki kişiydi. Biraz zorlandık. Dinlene dinlene gittik ama bir arkadaşımdan emanet almadığım için daha mutluyum. Olabilir böyle şeyler. Zor durumda olabilirsiniz. Acil istemeniz gereken bir şey olun. O zaman almanıza okey. Fakat kız arkadaşımla buluşacağım abi, bir günlüğüne versene şöyle arkadaşımla gezeyim. İşte şöyle böyle. Onlarda motosiklet istenmez. Zaten verilmez de genellikle sahibi kardeşim işim var der. Ki haklı. Ya, abi adamın aynası kapalı. Gel buraya. Eşek adam. Dur da alayım ben onu. Ben sola gideceğim. Yani öyle karı kız işlerine işte keyfen motosiklet istenmez, uzun süreli emanet. Yani motosikletsiz kalacaksınızdır. Motosikletsiz de yaşayabilirsiniz o gün. Veya işte gidebilirsiniz. Okey ona, yani onu da istemeyeceksiniz. Ama mesela çok acil bir durumunuz var. 70-80 kilometre yol yapacaksınız mecburen. Hani benimki böyle oldu. İstemek zorundasınız. Onu da isteyeceksiniz abi. Yani adam müsaitse de verirse ne mutlu, vermezse de canı sağ olsun. Bu motosiklete emanet verme konusu böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biraz hava alalım. Bu arada gözlük kullanın. Bir sonraki videoda gözlükle alakalı bir şeylerden bahsedeceğim.